Merhaba, ben Tuğçe KÖK. Bugün sizlere Z kuşağı tüketicilerinin rasyonel ve hedonik marka algılarının marka farkındalığı ve marka bağlılığı üzerindeki etkisini anlatacağım. Dünya nüfusunun önemli tüketici kitlesine sahip olan Z kuşağını tanımak markalar için büyük önem taşır. Yakın gelecekte ekonomik özgürlüklerini elde edecek Z kuşağı tüketicilerinin markalar için önemi daha da artmaktadır. Bu yüzden markaların Z kuşağını analiz etmesi ve uygun stratejileri geliştirmesi gerekir. İşletmeler için tüketicileri markaya sadık hale getirecek stratejiler geliştirmek yeni müşteri kazanmaya çalışmaktan daha az maliyetlidir. Markalar için tüketicilerin hedonik ve rasyonel marka algıları, marka farkındalığı ve marka bağlılığı yaratmada önemli bir araçtır. Bu doğrultuda çalışmada Z kuşağı tüketicilerin en fazla ilgi duyduğu markalara yönelik marka algıları ve marka boyutları incelenecektir. Literatürde Erciş, Yılmaz ve Yaprak yaptıkları çalışmalarda hedonik marka algılarının marka e, algılarının e, kalite algılarını etkilediğini ve kalite algılarına marka bağlılığını etkilediği sonucuna ulaşmışlardır. Bu çalışmada ise diğer çalışmalardan farklı olarak Z kuşağı tüketicilerin rasyonel ve hedonik marka algılarının marka farkındalığı ve marka bağlılığı üzerindeki etkisi incelenmektedir. Z kuşağı diğer kuşaklardan farklı olarak teknolojiyle iç içe büyümüştür. Bu yüzden yeni nesil tüketicilerin marka algıları ve marka boyutları değişkenlerinin farklılık gösterip göstermediği merak konusu olmuştur. Bu çalışmada marka algıları ve marka boyutu değişkenlerinde ne gibi farklar olduğu da incelenecektir. Z kuşağı iki bin yılı ve sonrasında doğan kişiler Z kuşağı veya yeni nesil sessiz kuşak olarak tanımlanır. Gelecek yıllarda bu kuşağın adı ve yıl aralığı değişim gösterebilir. Z kuşağının yaşanan ekonomik ve sosyal, kültürel ve teknolojik değişimler sonucunda diğer kuşaklardan farklılık gösterdiği düşünülmektedir. Bunun sonucunda geleceğin tüketim ve pazarlama stratejilerini değiştirebilecek etkiye sahip oldukları öngörülmektedir. Rasyonel marka algısı değişkeni ise tüketicilerin marka algıları rasyonel ve hedonik olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Geleneksel araştırmaların çoğunda tüketimin faydacı boyutuna odaklanılmıştır. Faydacı algıda alışveriş görev odaklı ve rasyonel olarak tanımlanmaktadır. Tüketici ihtiyacını karşıladıktan sonra görevini tamamlar ve alışveriş sonlanır. Geleneksel çalışmaların aksine yapılan yeni çalışmalar tüketicinin duygularıyla hareket ettiğini ortaya koymuştur. Hirschman ve Holbrook tarafından hedonik tüketici değeri, faydacı değere göre daha öznel olmasının yanında bir görevi yerine getirmekten çok keyif ve eğlenme amacı taşıması şeklinde tanımlanmaktadır. Günümüz değişen koşullarında ise kişiler ürünleri ve hizmetleri haz alma, duygusal deneyim, doyumsuzluk gibi duygularını tatmin edebilmede bir araç olarak görüyorlar. Günümüzdeki tüketicilerin hedonik algıları taklit edilemez ürünler yaratarak ve bu ürünlere özgü semboller kullanarak ortaya çıkarılabilir.
Marka farkındalığı ise e, tüketicinin reklam veya e, diğer iletişim kanallarıyla markaya maruz kalmasıyla diğer markalardan ayırt edilmesi şeklinde tanımlanabilir. Marka farkındalığı yaratmak rekabet avantajı sağladığı için işletmelerin uyguladığı önemli bir stratejidir. Marka bağlılığı tüketicinin markadan beklentilerinin karşılanmasını, sadık olduğu markayı diğer markalardan daha fazla satın almasını ve uzun yıllar boyunca aynı markayı kullanmayı sürdürmesini ifade eder. Marka bağlı olan tüketici satın aldığı markaya sadıktır. Tekrar aynı ürünü veya hizmete ihtiyaç duyduğu zaman aynı markayı satın almaya devam eder. E, araştırmamızın e, fast food, spor ayakkabı ve akıllı telefon olmak üzere üç farklı kategoride gerçekleştirmesine karar verilmiştir. Araştırmada veri toplama yöntemi olarak online anket tekniği uygulanmıştır. Bu araştırma iki aşamalı olarak gerçekleştirilmiştir. Araştırmanın ilk aşamasında akıllı telefon, fast food, spor ayakkabı sektörlerinde Z kuşağının e, tüketicilerinin en çok tercih ettiği markayı tespit etmek amacıyla seksen yedi kişinin katıldığı online anket çalışması yapılmıştır. Ön aşama sonucunda akıllı telefon kategorisinde yüzde altmış yedi nokta kırk beş Apple markası, fast food e, kategorisinde yüzde otuz iki virgül elli altı Burger King markası, spor ayakkabı kategorisinde ise yüzde altmış beş virgül on iki Nike markası ilk sırada yer almıştır. E, araştırmanın esas kısmında toplamda dört yüz otuz dört kişiyle görüşülmüşken veri girişi sırasını dokuz yanıt çıkarılarak analiz dört yüz yirmi beş yanıt ile gerçekleştirilmiştir. Anket formu iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm katılımcıların demografik özelliklerini belirlemeye yönelik sorulardan oluşmaktadır. İkinci bölüm ise hedonik marka algılaması, rasyonel marka algılaması, marka farkındalığı, marka bağlılığı değişkenlerinden oluşmaktadır. Bu sorular Erciş çalış, Erciş'in çalışmasından alınarak herhangi bir değişime uğratılmadan kullanılmıştır. Tüm ölçekler beşli Likert tipi şeklinde oluşturulmuş. Ölçeklerin geçerlilik ve güvenilirliklerini belirlemek için açıklayıcı faktör analizi yapılmış ve alfa katsayısı hesaplanmıştır. E, elde edilen veriler varyans analizi, T-testi ve regresyon analizi kullanarak analiz edilmiştir. E, analizler S P S S programıyla gerçekleştirilmiştir. E, araştırmanın hipotezleri şu şekilde belirlenmiştir. H bir hipotezi, Z kuşağı tüketicilerinin A. Hedonik marka algı düzeyi, B. Rasyonel marka algı düzeyi, C. Marka farkındalığı düzeyi, D. Marka bağlılığı düzeyi marka türüne göre farklılık göstermektedir. H iki hipotezimiz Z kuşağı tüketicilerinin A. Hedonik marka algısı, B. Rasyonel marka algısı, C. Marka farkındalığı, D. Marka bağlılığı değişken modeli ise hedonik marka algısı değişkeninin, e, rasyonel marka algısı değişkeninin marka farkındalığı ve marka bağlılığı yaratmadaki etkisi üzerine kurulmuştur.
Araştırmada kullanılan ölçekler bu şekilde yer almaktadır. Araştırmanın bulguları ise demografik değişkenlerde araştırmaya katılan bireylerin yüzde kırk dört virgül üçünün erkek, yüzde elli beş virgül yedisi kadın olarak belirlen katılmıştır. Katılımcıların eğitim düzeyleri incelendiğinde ilköğretimde öğrenim gören katılımcılar araştırmanın yüzde iki virgül on üçünü, lisede öğrenim gören katılımcılar yüzde kırk yedi virgül otuz dokuzunu, üniversitede öğrenim gören katılımcılar yüzde elli virgül kırk yedisini oluşturmaktadır. Araştırmaya katılan bireylerin aylık ortalama aile gelirlerinin yüzde dokuz virgül doksan sekizi iki bin beş yüz T L'den daha az, yüzde on beş virgül elli yedisi iki bin beş yüz ve üç bin beş yüz T L arasında, yüzde yirmi sekiz virgül kırk yedisi üç bin beş yüz ve beş bin T L arasında ve yüzde kırk beş virgül doksan dokuzu beş bin T L'den daha fazla gelir düzeyine sahiptir. E, Araştırmanın bulgularına gelecek olursak, e, yapılan faktör analizi sonucunda K M O değerini sıfır virgül dokuz yüz sekiz çıkmıştır. Dolayısıyla bu araştırma için elde edilen verilere faktör analizi uygulanabilmektedir. Faktör analizi sonucunda ölçek dört farklı alt boyuta ayrılmıştır. Bu alt boyutlar orijinal ölçekle uyumludur. Sonuç doğrultusunda hedonik marka algılamasından bir, marka farkındalığına ait bir soru analizden çıkarılmış. Marka farkındalığına ait bir soru marka bağlılığı değişkenine dahil edilmiştir. Faktör yükü sonuçlarına göre tüm faktör yüklerinin sıfır virgül elli değerinin üzerinde olduğu tespit edilmiştir. Toplam açıklanan varyans değeri ise yüzde yetmiş bir virgül üç yüz otuz sekizdir. Bu bilgilerden hareketle araştırmada kullanılan ölçeklerin asgari geçerlilik şartlarını sağladığı söylenebilir. Araştırmanın güvenilirliği için de alfa katsayısı kullanılmıştır. Marka bağlılığı, rasyonel marka algısı, hedonik marka algısı ve marka farkındalığı olmak üzere dört değişkenden oluşan ölçeğin alfa katsayısı sırasıyla sıfır virgül dokuz yüz dokuz, sıfır virgül sekiz yüz elli yedi, sıfır virgül sekiz yüz yirmi üç ve sıfır virgül altı yüz seksen şeklindedir. Bu bilgiler göz önüne alındığında ölçeğin güvenilir olduğu söylenebilir. E, araştırmanın ilk kısmında e, hipotezleri test etmek için yapılan e, markalara göre e, farklılık analizi e, sonucunda katılımcıların markalara göre hedonik marka algıları ve rasyonel marka algıları değişkenlerinde farklılık olduğu tespit edilmiştir. E, hangi markalar arasında farklılık olduğunu öğrenmek amacıyla da post-hoc testi yapılmıştır. E, yapılan testin sonuçları bir sonraki e, slaytımızda yer almaktadır.
E, yapılan post-hoc testi incelendiğinde katılımcıların hedonik marka algılarının e, Nike markasının ortalamasının Apple markasından daha yüksek olduğu tespit edilmişti. E, rasyonel marka algısı değişkeni incelendiğinde ise e, Nike markasının e, ortalamasının Burger King markasından e, daha yüksek çıkmış. Apple markasında ise e, Burger King markasından daha yüksek tespit edilmişti. E, analiz sonucunda H bir A ve H bir B hipotezleri e, kabul edilirken H bir C ve H bir D hipotezleri reddedilmiştir. E, araştırmada cinsiyete göre farklılıkların tespit edildiği analiz sonuçlarında ise e, rasyonel marka algılarının cinsiyetlere göre anlamlı bir farklılık e, gösterdiği tespit edilmiştir. E, erkek katılımcıların rasyonel marka algılarının kadın katılımcılardan daha fazla olumlu olduğu tespit edilmiş. Katılımcıların marka farkındalıklarının da cinsiyete göre anlamlı bir farklılık göstermektedir. Erkek katılımcıların marka farkındalıkları kadın katılımcıların marka farkındalıklarından daha olumludur. Bu sonuca göre erkeklerin rasyonel marka algıları ve marka farkındalıklarının daha yüksek olduğu söylenebilir. Dolayısıyla bu analiz sonuçlarında ise H iki B ve H iki C hipotezleri kabul edilirken H iki A ve H iki D hipotezleri reddedilmiştir. Araştırmanın diğer analizleri etki analizlerimizdir. Yani yapılan regresyon analizi sonucunun ilki e, hedonik ve rasyonel marka algısının marka bağlılığı e, üzerindeki etkisi tespit edilmiş. E, aynı zamanda analiz sonuçları incelendiğinde R kare değerinin sıfır virgül beş yüz elli yedi, F değerinin iki yüz altmış yedi virgül sıfır doksan iki ve anlamlılık düzeylerinin sıfır nokta sıfır beşin altında olduğu tespit edilmiştir. Analiz sonuçlarında H üç A ve H dört B hipotezleri kabul edilmiştir. Yapılan diğer regresyon analizi de hedonik ve rasyonel marka algısının marka farkındalığı üzerindeki etkisi tespit edilmiştir. R kare değeri sıfır virgül iki yüz otuz beş, F değeri altmış beş virgül dokuz yüz altmış iki ve anlamlılık düzeyinin de sıfır virgül sıfır beşten düşük olduğu tespit edilmiştir. E, açıklanan e, yüzde değeri sıfır virgül iki yüz otuz beş olmasına rağmen yine de e, bir etki söz konusudur. E, bu sonuç doğrultusunda H üç B ve H dört B hipotezleri kabul edilmiştir. Araştırmamızın e, hipotezleri bu şekilde yer almaktadır. Analizi sonucu e, orijinal ölçüye uygun olarak dört boyutlu olarak oluşturulmuştur. E, hedonik marka algısı, rasyonel marka algısı, marka farkındalığı ve marka bağlılığı olarak sınıflandırılmıştır. E, yapılan diğer geçerlilik, güvenilirlik hesaplamaları sonucunda ölçeklerin geçerlilikleri ve güvenilirlikleri istenilen düzeyde olduğu belirlenmiştir. Bu çalışmanın temel amacı Z kuşağı tüketicilerinin rasyonel ve hedonik marka algılarının marka farkındalığı ve marka bağlılığı üzerindeki etkisini belirlemekti. Literatürde yapılan çalışmalarda e, genel kalite algılarının marka e, bağlılığı üzerine pozitif ve anlamlı etkisi olduğu sonucuna ulaşılmıştır. E, bu çalışmada ise hedonik ve rasyonel marka algılarının doğrudan e, marka farkındalığı ve marka bağlılığındaki üzerindeki etkisi e, olduğu tespit edilmiş. Yapılan ilk regresyon analizi sonucunda katılımcıların rasyonel ve hedonik marka algılarının marka bağlılığı üzerine pozitif etkisi olduğu belirlenmiştir. Tüketicilerin rasyonel marka algılarının marka bağlılığı üzerinde daha etkili olduğu tespit edilmiştir. Yani tüketici alışveriş yaparken markaya duyduğu hedonik ve rasyonel algısı artarsa markaya duyduğu bağlılığı da artar. Diğer regresyon analizi sonucunda ise katılımcıların rasyonel ve hedonik marka algılarının marka farkındalığı üzerine pozitif etkisi olduğu belirlenmiştir. Tüketicilerin rasyonel marka algılarının marka farkındalığı yaratmada daha etkili olduğu tespit edilmiştir. Tüketicilerin markalara karşı rasyonel ve hedonik algılarındaki olumlu artış markayı diğer markalardan ayırır ve tüketicide farkındalık yaratır. Bunların yanı sıra hem marka farkındalığı hem de marka bağlılığı üzerine Z kuşağı tüketicilerinin rasyonel marka algıları daha fazla etkilidir. Bu araştırmada ele alınan Z kuşağı tüketicilerinin hedonik ve rasyonel marka algılarının yüksek olmasına rağmen bu bireylerin marka bağlılığı ve marka farkındalığı oluşumunda daha fazla rasyonel hareket ettiği görülmüştür. Bu sonuç hem uygulayıcılar hem de akademisyenler için önemli bir bulgudur. Markalara göre yapılan farklılık analizi sonuçlarına göre rasyonel e, marka algısı, hedonik marka algısı markalar açısından farklılık göstermiştir. Hedonik marka algısı değişkeninde Nike markasının ortalaması Apple markasından daha yüksektir. E, Z kuşağı tüketicilerinin e, Nike markasının daha fazla oranda hedonik amaçlı satın aldığı ve bu çalışma e, sonucunda elde edilen önemli bir bulgudur. E, Rasyonel marka algısı değişkeninin e, Apple ve Nike markalarının Burger King markasının ortalamalarından daha yüksektir. Apple ve Nike markaları aynı zamanda Z kuşağı tüketicileri için rasyonel güdüyle hareket ettikleri satın alınan bir markadır. Burger King markasına göre bu markalar daha fazla oranda rasyonel olarak algılanmaktadır. Çalışmada ele alınan değişkenlerin cinsiyete göre farklılaşıp farklılaşmadığını öğrenmek için yapılan T testinde rasyonel marka algıları ve marka farkındalığı değişkenlerinin farklılık görülmüştür. Her iki grubun ortalaması üç virgül beşin üstünde olmasına rağmen erkek bireylerin ortalamasının daha yüksek olduğu görülmüştür.
Bu sonuca göre erkeklerin kadınlara göre e, rasyonel algıları ve markalara olan farkındalıkları daha fazladır. E, ancak marka bağlılığı ve hedonik marka algısı açısından kadın ve erkek e, Z kuşağı tüketicilerinin farklılık göstermediği sonucuna ulaşılmıştır. Genel olarak erkeklerin alışveriş yaparken daha fazla rasyonel davrandıkları söylenebilir. Bu sonuç literatürde Fırat ve Aydın, Aytekin ve Ay tarafından yapılan çalışmalarla da desteklenmektedir. Bu çalışma dört yüz yirmi beş kişilik bir örneklem ve Z kuşağı tarafından farkındalığı yüksek markalarla gerçekleştirilmiştir. Bundan sonraki çalışmaları öneri olarak farkındalığı daha düşük veya pazara yeni giren markalarla karşılaştırma yaparak yeni çalışmalar yapılabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.